Hepinize hemen merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün milyoner olma Tycoon'un devam edeceğiz. Ve arkadaşlar kaç paramız? bir milyon paramız oldu. Alalım hemen. bir milyon paramız oldu. Bakalım şuradan. En çok parası olan kim? Ha ama on, on üç milyon varmış. Ama ben ikinciyim bakın. Galiba yani. Yok. Yok ben en sonuncuymuş. <laughs> Neyse arkadaşlar iki milyon paramız oldu. Şimdi arkadaşlar artık azıcık bence almaya başlayabiliriz. Bu ne? Para nakitleyici al. Alayım artık ya direkt. Parasına bakmaya gerek yok. Çok param var. Para bitti. <laughs> Arkadaşlar çok param var deyip paramın bitmesi. Arkadaşlar bu arada bu da videoları se seviyor musunuz böyle? Allah. Kaç istiyor be? beş yüz k istiyormuş. Yol bankacı indirimi al. Bu ne? Ha yol. Ben niye her şeye çok gereksiz paralar veriyorum? İstemiyorum. Ha. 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 Ya arkadaşlar bin tane şey geldi. Bu, bu ne? iki milyon ver. Al sana iki milyon. Heh. Al sana kaç milyon istiyor? Kaç? beş yüz mü? beş yüz kaymış. Al sana. Dur. Al bunu da. Hop. Bu ne ki arkadaşlar? Ben bunu anlamadım. Böyle havadan bir şey uzanıyor. bir milyon lazım bana. Hop. Şuradan bir milyonu da alalım. Ah. Hop. Nice. Özel teklif. Ya istemiyorum artık, şunlara değmeyeyim. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Heh. Artık şunlara değmeyeyim. Ben Robux yok. Ha, şunu alalım. Gereksiz dekorasyonlar arkadaşlar. Saatlik göstergeler on K al. Oy artık daha cool'um. Bir dakika ben nereden takmış? Evet takmıştım. Ha hayır galiba arkadaşlar ben dur ben başka bir oyuna karıştırdım. Evet arkadaşlar bir tane oyun vardı. Da o da o oyun da güzel. Hatta az önce bu oyunu yani bu oyunu hangi oyun diye ararken o oyuna girdim yani yanlışlıkla da. Onda da böyle altınlı altınlı güzel şey mi olmuştu arkadaşlar. Çift akciğer ne ya arkadaşlar, tövbe tövbe. Al sana. Ha, şimdi bu ne? Aa çıktım. Ha şimdi yarım saat bunu yapacağız değil mi? Şu parayı alabilir miyim? Ha.
Para toplu dört K al. Oha, bir milyon benim nerede birlikte. Artık bir zengin oldum bence şu an. dört milyonum var. Hop. Hop. Bu ne? Aa. Hep Roblox'un şeyi. Tüm düşüş. Eh. Al sana. Alarm iki, iki, bir milyonumuz, iki milyonumuz oldu. Arkadaşlar bana azıcık hemen para geliyor gibi gözüküyor. Da para bitti. bir milyonumuz var. Dur, alamıyoruz. Oyun çok kasıyor bak. Arkadaşlar bunun yine grafiği full değil mi? Yok, grafiği de sıfır neredeyse. Ya, ya en düşük ama. Arkadaşlar bu arada şimdi söylemeden de geçemeyeceğim. Tam tamına yüz sekiz abone olmuşuz arkadaşlar. Yani, yani arkadaşlar şu, şunu arkadaşlar bir sö-, söyleyeyim de şu, şunu arkadaşlar bir açıklarsam, kanalı ilk açtığımda hiç böyle yüz abone olacağım gibi gelmiyordu ama ya-, arkadaşlar çok çalıştım arkadaşlar. Bazenleri biliyorum bayağı video atmadığım zamanlar da oldu arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu aralar çok fazla video atıyorum. Arkadaşlar işte bunun da karşılığını aldım arkadaşlar. Çok teşekkürler. Bu, bu, bu arkadaşlar yakında şöyle bir video gelebilir. Bana abone olan en yüksek aboneli kişi kim? Ben az önce bir baktım. Bayağı abonesi var o kişinin. Ama onu şimdi sö- söylemeyeyim. Shorts atabilirim belki. Bu ne? Of. Para adam. Ay çok tipsiz oldum. Dur reset çekeyim karakterimi. Artık noob'um. Çünkü noob daha cool. Hıh. Parçacık veren. Ver. Ben parçacık veren istiyorum. Ver, aldım mı? Aldım. Sonra şu örümcek kılıç da ver. Şimdi ben şu gözlük de istiyorum. Gözlüğü de ver. Tamam bence. Şöyle şuradan bir yukarıdan çıkalım. Burası da tamam oldu. Ah da şuradan şunu alalım da. on beş milyonumuz olmuş arkadaşlar. Al artık on beş milyon var zaten. Aa, şimdi bu bana para mı kazandırıyor anlamadım. Evet paramız bitti. Hop para bitti, para bitti, para bitti. dört milyonumuz oldu. dört milyon. Ay. Ee, dört milyon.
beş milyon. Gidene kadar beş milyon oluyor zaten. beş milyon. bir milyon. üç yüz dolar. Evet, çok fazla oldu biraz ya. üç milyon altı milyon istiyor. Alalım. Ah, altı milyon al. Bölüler. Bölüler ne? Dekorasyon ve daha fazlası al. Ben şimdi almam lazım. Aa, bölümler. Bölümler ne? Be, arkadaşlar benim... Ah, ne oldu? Hop. Hop. Tamam. Kaç? Ben azıcık bence durayım böyle. Çünkü... Arkadaşlar bence bir diğer adamlara musal... Ağzım açık kaldı. Ben şu anda bir musallat olmak istiyorum. Gel seni gidi manyak. Oy hemen öldün. Ağla. Sen gel buraya. Param birikene kadar. Öldü. Adam şu an benden intikam almaya geliyor var ya. Ne oldu, korktun mu? Gel be belak. Gel bebelak, devam bekle. Burada bekle, ben hemencik geliyorum. Senin oraya girmem lazım, anladın mı siz? Bir anda yanlış yere girdim sana, hop. Taçlık falan vardı mı? Bunun için gelmiştim buraya. Gel buraya. Adam canı sekiz sekiz gidiyor. Öldü. Görünmez mi oldu? Ölmüş. Ha, bu örümcekle vurunca böyle şeyler çıkıyor. Anca bu daha cool. Aa, öl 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 öl. Koruma kalkanı var ki. Hadi ben gidiyorum. Baş baş paramız birikmiştir diye düşünüyorum. Yuhuu. Geldim.
Parçacık verilir mi gitmiş? Olamaz. Gitmiş parçacık verir ne? Neyse bana ne. Ya gitmiş mi gitmemiş mi? İkide bir yarım saatte bir geliyor. yüz otuz üç milyon. Şimdi en fazla paraya sahip olan ben olacağım. Hazır mıyız? üç, iki, bir, güm. Hı. Güm. Aa, ama bu al. Neyse tamam, o da. Al abi artık. Sen gerçekten beni bunlar için mi yordun o kadar ya? Hmm, çok az bunlar. Azıcık yüksel de yüz milyon çıkıyormuş. Bu ne? Burada Tycoon'u arkadaşlar bugün bitiririz diye düşünüyorum. Bitti mi Tycoon şimdi? Yo, monitörü yükselt. Ha, şimdi bir de bunların monitörünü yükselt. yirmi milyon al, param bitti. Pardon, bitmemiş. Paranın hepsini sömürdünüz zaten. Bitti mi şimdi? Ya bitsin artık Tycoon. Al sana beş milyon. Ya arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, azıcık ses geliyor olabilir de. on dört milyon. Hadi artık. Niye? Düştü evet. Çok akıllıyım minik kurbağa, minik kurbağa neredesin? Buradayım. Ne ara olmuş bu kadar param? Ya ne gerek var arkadaşlar burada? Şimdi bir de kapı gelecek değil mi şimdi mal gibi? Kapıya para vereceğim değil mi şimdi? Bak kesin şimdi kapı gelecek. Gelmezse de Allah aşkına. Bulut adası otuz milyon. Alırız bir dakika. Hadi bir iki milyon daha olmuş zaten. Al sana bulut adası. Arkadaşlar galiba buradaki işimiz bitti. Ha hayır, daha bulut adası varmış. Dur gidelim. Bir dakika. Burası Tycoon sayılıyor mu şimdi? He, Tycoon'umuz bitti arkadaşlar. Şimdi ev Tycoon'una geçtik arkadaşlar. Ama ki çok kısa olacak video çünkü ben uzun olmasını istiyorum. De bu da herhalde birazdan biter diye düşünüyorum. Çok da pahalı bir şey değil. T V alalım da sonra şimdi gideriz. Para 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 para. Koş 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 koş. Heh, tamam. Ee, halı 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 halı. Halı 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 halı. Masa masa masa. otuz milyon. Otomatik Bitcoin madenciliği yazılımı mı? Yarı mı? dokuz milyon, on iki milyon. dokuz artı iki, ee, on bir. Tamam yeter. <laughs> Ama ona yetmedi işte. Aa, yetiyor. Bitti mi şimdi bu Tycoon? Anlamadım tam. Bitti galiba arkadaşlar Tycoon. Bitti mi anlamadım. Bitti arkadaşlar, bitti. Galiba bunun çatısı o, o, çatısı yok bunun. Ha tamam dur. Oraya galiba bir şey geldi şimdi. Evet. Kiralık müdür elli milyon. Tamam olmuş zaten. Al sana elli milyon, çok kolay. Arkadaşlar daha sonraki kat var. Bu ne, ne kadar ilerleyecek böyle? Artık bitsin yani. Sıkıldım. Bu kim be? Ay bir anda bug'a girince insan sandım. elli milyon. Ya önümden yürüme. Bunlar uyuyor muydu? Uyuyormuş galiba, bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar daha çok var. Bitti oyun. Tamam artık alayım şunu, para toplayıcı. Tamam artık. Oha arkadaşlar daha iki üç kat daha var. Tamam alırız hemen. Aa hayır artık. Ee, adam galiba son katta. Ben aslında biz de bayağı ilerlemişiz. Kaç katlı arkadaşlar? O zaman artık o tamam arkadaşlar, bu artık kesin biter. üç yüz milyon yok, bitmezmiş. Ben şu adamı satışabiliyorsam satışayım da. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey denemem lazımdı, evet. Bunu denemem lazımdı. Ben onun üzerine çıkabiliyorsam. Bekle. Bekle. Bak gel buraya. Dur. Aa, oy adamı tek tek attım. Şşş. Gel buraya komşu. Komşu gel buraya. E kapı aç. E kapı aç. E kapı.
Şimdi yarım saat çıkacağız değil mi buradan? Mal gibi. Hop hadi artık. Ah tamam bekle. Allah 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 her şeyi aldım. on K mı? Vay şapka. Ya bu, bu çok kötü ama. Bunu al. Çünkü ben çok cool gösteriyor o yüzden. Bir kat daha çıkacağız. Kaç milyonumuz olmuş? Al. üç yüz milyon. Tamam al artık kaç milyon istiyorsan. Ben sus artık, gözünü seveyim. Milyoner dük ya bunlar ne? Ne diyorsun ya yenge? Bu bitmez bence de. Hadi hayırlısı valla. altmış milyon al. Bu bitecek gibi durmuyor. Arkadaşlar ben arkadaşlar azıcık ben bu, bu kadar tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar artık arkadaşlar çok yoruldum arkadaşlar. Bu da diğer bölüme kaldı arkadaşlar. Çok uzun oldu artık. üç üç dört bölüm falan olur arkadaşlar. Bu çünkü gerçekten bu, bu Tycoon çok uzun bir Tycoon arkadaşlar. Son arkadaşlar üç yüz altmış beş milyonumuzda. Aha. Ha tamam tamam. Aldık arkadaşlar, o zaman dur şunları alayım da. İçinde kalmasın. Para bitti. Ya para bitti. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu ben bir dakika şöyle durayım. Şunu alayım. Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu sefer videomda aşkım istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu kapatmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.